Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda sizlere M A C D indikatörü hakkında bilgi vereceğim. M A C D Moving Average Converged Divergence, yani hareketli ortalamaların yaklaşması ve uzaklaşması şeklinde Türkçemize çevirebiliriz dostlar. Bu kelimelerin baş harflerini almış olduğu bir indikatördür. İndikatörü meşhur bir portföy yöneticisi olan Gerald Appel tarafından bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında geliştirilmiş olan salınımlı bir trend indikatörü ve momentum indikatörüdür. Bu çok fonksiyonlu indikatör iki adet üstel hareketli ortalamanın farkını hesaplamak suretiyle söz konusu üstel hareketli ortalamaların birbiriyle uyumunu ve uyumsuzluğunu gösterir dostlar. M A C D hareketli ortalamalara bağlı bir gösterge olması nedeniyle trend takip eden göstergeler arasındadır. Aynı zamanda bir momentum indikatörüdür. Dostlar, gelelim M A C D nasıl hesaplanır? İndikatörün mantığını anlamamız için öncelikle nasıl hesaplandığını bir bilmemiz gerekiyor dostlar. Dostlar, öncelikle M A C D çizgimiz, yani görselde görmüş olduğunuz mavi çizgimiz nasıl hesaplanıyor buna bakalım. on iki barlık üstel hareket ortalamadan yirmi altı barlık üstel hareketli ortalamayı çıkararak biz neyi elde ediyoruz? Mavi çizgimizi, yani M A C D çizgimizi elde ediyoruz. M A C D trigger, yani kırmızı çizgimiz. Bu nedir? M A C D değerinin, yani bir üst formülde bulmuş olduğumuz değerin dokuz barlık üstel hareket ortalamasıyla da biz kırmızı çizgimizi, bir diğer adıyla sinyal çizgimizi buluyoruz dostlar. Ve M A C D histogram, bu görselde görmüş olduğunuz o barlar, yeşil ve kırmızı barlar. Bu da M A C D'den M A C D trigger'ın, yani mavi çizgiden kırmızı çizginin çıkarılması sonucu bulunur. Histogramın amacı iki çizgi arasındaki dostlar farkı yansıtmaktır. Peki M A C D nasıl yorumlanır? Buna bakalım. Öncelikle M A C D'de al sinyal nasıl gelir buna bakalım dostlar. Al sinyali M A C D indikatör çizgisinin sinyal çizgisini aşağıdan yukarıya kesmesiyle oluşan sinyaldir. Yani M A C D çizgimiz mavi çizgimizdi. Sinyal çizgimiz kırmızı çizgimizdi. Eğer ki mavi çizgimiz kırmızı çizgimizi görselde görmüş olduğunuz gibi yukarı doğru keserse bu bizim için bir al sinyaldir ve o noktadan sonra fiyat görmüş olduğunuz gibi ne olmuştur? Yukarı doğru bir harekete geçmiştir dostlar.
Gelelim sat sinyalimize. Burada da sat sinyalimiz ise M A C D çizgisinin sinyal çizgisini yukarıdan aşağı doğru kesmesiyle oluşan düşüş sinyalidir. Dostlar bu da al sinyalinin tam tersi olarak görselde görmüş olduğunuz gibi eğer ki mavi çizgimiz kırmızı çizgimizi aşağı doğru keserse bu da bizim için sat sinyalidir. Görmüş olduğunuz gibi o noktadan sonra fiyatımız hızlı bir şekilde düşmüş dostlar. Yani biz M A C D indikatörüyle al ve sat sinyallerimizi bu şekilde alıp işlemlerimize girebiliriz dostlar. Bir de M A C D'de de uyumsuzluklar vardır. Birincisi pozitif uyumsuzluk nedir? İndikatör diplerinin yükselirken fiyat değerlerinin bunun tersi olarak düşmesi ile oluşan uyumsuzluktur. Görselde görmüş olduğunuz gibi. Yani burada indikatörümüz yükselirken fiyatımız, almış olduğumuz hissenin veya kripto paranın fiyatı düşüyorsa burada bir pozitif uyumsuzluk vardır ve burada bize fiyatın tekrardan güzel bir şekilde yükselebileceğinin bize sinyalini verir dostlar. Bir diğer uyumsuzluğumuz da negatif uyumsuzluktur. Bu da indikatör diplerinin düşerken fiyat değerlerinin bunun tam tersi olarak yükselmesiyle oluşan uyumsuzluktur. Negatif uyumsuzlukta dostlar bizlere fiyatın bir noktadan sonra hızlı bir şekilde düşeceğinin göstergesidir. Dostlar şimdi M A C D indikatörümüzü bu şekilde anlattıktan sonra TradingView hesabımıza geçip orada size uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Şimdi beraberce TradingView hesabımıza geçelim dostlar. Dostlar şimdi TradingView hesabındayız. Buradan öncelikle M A C D indikatörümüz grafiğimize nasıl eklenir bunu görelim. Dostlar bu alanda göstergeler, metrikler ve stratejiler yazan kısma bir kere tıklıyoruz ve arama kısmına M A C D yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu en üstte Moving Average Converge Divergence yazan kısma tıklıyoruz ve grafiğimize ekliyoruz dostlar. Buradan ayarlar kısmından dostlar dileyen buradaki sinyal yazan kısmı kırmızıya çevirir. Ben genelde kırmızı olarak kullanıyorum daha net görüntü alabilmek için dostlar. İsteyen diğer farklı renklerde de kullanabilir dostlar. Şimdi beraberce al ve sat sinyallerini burada inceleyelim dostlar. Şu an Sol U S D T paritesindeyiz ve dört saatlik grafikteyiz. Bakın şu an ne almış? Bir, burada bize al sinyali vermiş dostlar. Bir öncesine gidip biraz daha inceleyelim. Bakın dostlar bu noktada, tam şu noktada bize bir sat sinyali vermiş ve sat sinyali geldikten sonra bir diğer al sinyaline kadar olan düşüşü görüyorsunuz dostlar.
Dostlar bakın burada bana bir al sinyal gelmiş şu mumda. Ve artık ben şu mumda ne yapabilirim? İşleme girebilirim dostlar. Burada işleme girdiğimi varsayarsam sat sinyali gelene kadar ki kısımda, yani şu alanda sat sinyali geldiğinde çıkarsam yüzde otuz beşlik bir kar elde etmiş olurdum dostlar. Bakıyorum tekrardan biraz daha geriye gidiyorum. Bakın bu noktada benim sat sinyalim gelmiş. Eğer ki ben burada işlemden çıksa idim ne kadarlık bir zarardan kurtulacaktım? Tam tamına yüzde on altı nokta seksen ikilik bir zarardan kurtulmuş olacaktım dostlar. Biraz daha geriye gidelim örneğimizi çeşitlendirmek için. Bakın bu alanda bir al sinyalim gelmiş. Bu noktada işleme girdim. Sat sinyali gelene kadar işlemde kalıyorum. Bu noktada ne kadar toplam yüzde yirmi kar etmiş olacaktım dostlar. Yani sizler de gördüğünüz gibi M A C D indikatörünün çok kullanılan indikatörler arasında olmasının sebebi budur. Çok güzel al ve sat sinyalleri vermektir. Tabii ki birkaç indikatörle daha kombine edildiğinde çok çok daha güzel sonuçlar vermektedir sevgili dostlar. M A C D indikatörümüz bu şekilde dostlar. Sizlere bir sonraki videomuzda Bollinger Bandları hakkında bilgi vereceğim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizlere sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.